Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Photoshop CS6'da nasıl kolay bir şekilde profil fotoğrafı yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. İlk başta arkadaşlar Photoshop programımızı açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere açılıyor. Biraz açılması uzun sürüyor arkadaşlar, bilgisayarım yavaş olduğu için. Evet. Dosya kısmına geliyoruz arkadaşlar. Dosya, yeni ve 800'e 800 bir katman açıyoruz. Adını buradan PP yapalım. Evet arkadaşlar, katmanımız açıldı. Katmanımızı ilk önce size videonun açıklama kısmında vereceğim GFX pack'ler var arkadaşlar. Bu GFX pack'ler ne işe yarıyor? Önceki videoda da anlatmıştım, yine anlatayım. Bunlar bizim profil fotoğrafı, banner tarzı yaptığımız çalışmalarımızda arka planı kaplayan renkli desenler arkadaşlar. Bu GFX pack'ler çok mu önemli? Hayır, düz renkte yapabilirsiniz ama daha güzel duruyor arkasından. Daha göz alıcı duruyor. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz üzere. Burada binlerce var. Öbürkü videoda da göstermiştim, hiç uzatmayacağım. Buradan bir tanesini seçiyoruz arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Ya da daha güzel bir şey bulabilir miyim diye bakıyorum. Arkadaşlar bence bu ideal. Bunu seçeceğim. Buradan üstüne sağ tıklayıp arkadaşlar seçtiğimizin üzerine sağ tıklayıp katmanı çoğalt var arkadaşlar. Tıklıyoruz ve belgeden PP, yani daha demin profil fotoğrafı için açtığımız katmana tıklayıp yeni adını da buradan ne yapalım? Template yapalım. Tamam diyoruz ve bakın arkadaşlar, profil fotoğrafı için açtığımız katman attı. Bunu kapatabilirsiniz, önemsiz bu. CTRL T'ye tıklayıp bundan boyutlandırıyoruz arkadaşlar. Bunu boyutlandırdıktan sonra tam ortaya böyle tıklıyoruz. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Asıl zor kısma geçiyoruz. Aslında çok zor değil ama biraz pratik yapmanız gerekiyor. Sadece text kısmına gelip buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben beyaz kullanıyorum. Daha göz alıcı oluyor parlaklık konusunda. Çözüm Rehberi benim kanalımın adı. O yüzden Ç ve R harfleri yapıyorum. Arasında boşluk bırakmanız çok önemli arkadaşlar. Sonra hepsini seçip yukarıdan text kısmında mesela 87 pt yazıyor arkadaşlar burada.
Buradan. Ama biz bunu boyutunu T yazan yerden sağa çekerek büyütüyoruz arkadaşlar. Boş bir yere tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere böyle bir text açıldı. Buradan, burası da çok önemli arkadaşlar. Bakın, ÇR yazan text penceremize geldikten sonra metni rasterleştir dememiz gerek arkadaşlar. Metni rasterize ediyoruz. Çok önemli. Yaptıktan sonra bu işlemlerin hepsini ÇR katmanı seçiliyken buradan yukarıda sol tarafta dörtgen işaretleme aracını seçip harfi buradan tek bir şekilde seçtikten sonra sağ tıklayıp kesme ile katmanlıyoruz ve buraya yeni bir katman açılıyor arkadaşlar. Bu Ç katmanı, yani Ç harfinin katmanı arkadaşlar. Burada harfleri ayırıyoruz biz birbirinden. Burada da aynı şekilde ÇR seçiliyken kesme ile katman diyoruz ve yeni bir katman açılıyor. Buna da harfimizin ismini veriyoruz. Bakın arkadaşlar, bunu niye yaptım? Gördüğünüz üzere istediğiniz boyutlarda harfi boyutlandırıp bu şekilde oynatabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Sonra R harfini seçiyoruz buradan. Sizde ne yazıyorsa artık A mı yazdınız, B mi yazdınız? Buradan uygulayalım. R harfini seçip bunun içine doğru itiyoruz arkadaşlar. İçine. Yani bu harfleri birleştiriyoruz birbirine. Şu şekil iyidir. Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şeye benzemedi. O R yazıyor gibi. Çünkü üst üste bindi harfler. Sonra Ç harfini CTRL, bak çok önemli arkadaşlar burası. CTRL tuşuna basılı tutarak klavyeden buradan pencereden, katmanlar penceresinden Ç harfinin üstüne bir kere tıklıyoruz ve dışı böyle çizgi çizgi oluyor. Sonra seç, değiştir ve genişlet tuşuna bastıktan sonra burayı 5 yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra R katmanı seçiliyken delete'e basıyoruz ve bakın arkadaşlar, birleştiği yerler kesildi buradan. Sonra CTRL D tuşuna basıyoruz ve birleşti. Buradan Alt tuşuna basılı tutarak klavyeden buraları silmemiz gerek arkadaşlar. Güzel durmuyor çünkü. Buradan silgi aracını seçip ÇR katmanını seçip, pardon, R katmanını seçip buradan Siliyoruz. Sonra yukarıya geliyoruz. Ben burayı da sileceğim. Evet arkadaşlar, buraları sildik. Sonra alt scroll deyip bakın arkadaşlar, çok güzel bir logo oldu. Şimdi biz bu logoya başka neler yapacağız? Sonra Ç ve R katmanına basılı tutarak CTRL'ye tıklayıp katmanlar penceresinden sağ tık ve katmanları bağla diyoruz. Pardon arkadaşlar, çok yanlış bir şey yaptım, çok özür diliyorum. CTRL E yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ÇR diye bir katman oluştu. Bakın bu şurada hafif izler kalmış. Ben bunları da sileyim şuradan. Kötü. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz üzere birleşti katmanlarımız. Ondan sonra ÇR katmanının üstüne pencereden sağ tık, buradan karıştırma seçeneklerine giriyoruz ve buradan katmanlarımızı, yani text yazımızı istediğimiz renkte boyuyoruz. Bakın arkadaşlar, dışını parlatabilirsiniz bu şekilde dış ışımaya tıklayıp. Buradan opaklığını açalım biraz. Ben bu şekilde beğeniyorum arkadaşlar. Zaten orijinal ayarları da böyle dış ışımanın. Parlıyor. Sanki dışına floresan ışık koymuş gibi neon tarzı oluyor. Buradan desen kaplama yapabilirsiniz. Degrade kaplama yapabilirsiniz. Biz şimdi degrade kaplama yapacağız. Buradan degrade kaplamaya girdikten sonra bakın renkli yapabilirsiniz. Böyle altı kırmızı üstü beyaz yapabilirsiniz. Bugün 23 Nisan olduğu için biz böyle kırmızı beyaz bir renk tercih edeceğiz. Bu arada hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Küçük kardeşlerimiz varsa bizi izleyen. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Ve buradan dış ışımayı biraz daha böyle boyutunu şey yapalım, arttıralım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra buradan iç ışıma yapıyoruz. İç ışımanın opaklığını açıp boyutunu biraz kısmanız gerek şu şekilde. 9 ideal arkadaşlar. Sonra tamam diyoruz. Gördüğünüz üzere dışı neon şeklinde parlayan, içi de Türk bayraklı bir text kaplama yaptık arkadaşlar. Text logo yaptık. Bunun alt tuşuna basıp scroll'dan küçültüyoruz. Sonra ÇR katmanı seçiliyken Shift'e basılı tutarak, bu önemli arkadaşlar, Shift'e basılı tutmanız eşit bir şekilde koyar bu çünkü. Buradan 0 0'a ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle Tam ortasına koyuyoruz. Koyduktan sonra arkadaşlar burada yapmamız gereken son bir şey kaldı. Ne? Buradan bunu kaydetmek arkadaşlar. En basit iş. Buradan yukarıda dosya, farklı kaydet ve buradan istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Buradan JPEG formatı ile kaydetmeniz lazım. Bu çok önemli. Evet, bizim işimiz daha bitmedi aslında arkadaşlar. Niye bitmedi? Ben normalde kendi profil fotoğrafımda bu normalde bir logo oldu. Biz bunu profil fotoğrafı yapmamız için bunu profil fotoğrafı olarak da kullanabilirsiniz ama ben altına kendi kanalımda kullandığım özellikler, ne tür içerikler yapacağımı gösteriyorum arkadaşlar. Bu yüzden altına biz bu kanalda Photoshop dersleri veriyoruz. Buraya Photoshop yazabilirsiniz. Ondan sonra şuradan tutalım. Azıcık daha küçültelim. Biz bu kanalda Photoshop dersleri ve YouTube'la ilgili eğitimler verdiğimiz için Photoshop yazdım ben buraya. Sonra and işaretini seçip buradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Biz burada Photoshop eğitimi verdiğimiz için bu kanalda sizler için buradan Photoshop'u seç ve buradan başka bir font seçiyoruz arkadaşlar. Bu fontumuz ne olsun? Şu font olsun arkadaşlar. Photoshop altına da Enter'a tıklayıp Photoshop Tutorial yazıyoruz arkadaşlar. Tutorial yazıyoruz. Bunu da aynı şekilde ortalıyoruz. Evet arkadaşlar, burada güzel aynı şekilde Shift'e basılı tutarak eşitliyoruz. Ve buradan sağ tık karıştırma seçenekleri ve dış ışıma yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde dışını aydınlatıyoruz. Bu şekilde. Ben buradan boyutunu azıcık arttırıyorum. Buradan kontür ekliyorum ben bunu arkadaşlar. Kontürümüzün opaklığını açıyoruz. Şu şekilde. İki boyutlarında bir kontür ekliyorum. Evet arkadaşlar. Profil fotoğrafımız bitmiştir. Daha deminki gösterdiğim gibi dosya farklı kaydet. Buraya profil fotoğrafı yazalım. Profil Foto yazalım. JPEG formatında masa üstümüze atalım arkadaşlar. Maksimum derseniz burada daha güzel bir profil fotoğrafı oluşur. Daha net bir profil fotoğrafı. Ben bunu kaydetmiyorum. Siz kaydedebilirsiniz. Evet, masa üstümüze düştü arkadaşlar. Bu şekilde. Profil fotoğrafımız oluştu arkadaşlar. Mükemmel bir profil fotoğrafı yaptık giriş seviyesinde. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.